Türkiye genelinde olduğu gibi Gaziantep'te de camilerde ibadetlere ara verilmesinden dolayı evlerini küçük bir mescide çeviren Gaziantepliler teravih namazını ve mukabelelerini evlerinde ihya ediyor. İşte Ramazan'ın bu örnek ailelerinden biri de Yolcu ailesi. Evin reisi Mahmut Yolcu, Ramazan ayının ilk gününden itibaren teravih namazını ailece evde kıldıklarını ve Kur'an-ı Kerim okuyarak mukabele sünnetini yaşattıklarını söyledi.
Hatim ailece mukabele yapıyoruz. Riyazu Salihin diye bir kitap var, Peygamber Efendimizin hadislerinden müteşekkil. Onları konu konu irdeliyoruz. Namazlarımızı toplu kılıyoruz cemaatle.
Her Ramazan'da ailece camiye giderek cemaatle namaz kıldıklarını, Kur'an-ı Kerim okuduklarını dile getiren Emine Yolcuysa bu yıl virüsten dolayı camilere gidememenin hüznünü yaşadıklarını anlatıyor.
Bu sene de inşallah ailemizle birlikte elimizden geldiği kadar camiler namazlarımızı cemaatle kılmaya, cüzümüzü okumaya dikkat ediyoruz.
Aile fertlerinden Kübra Ebrar da duygularını şöyle dile getiriyor.
Her sene Ramazan'da camiye gidip teravih namazımızı kılıyorduk ama cüz sürüyorduk. Ama şimdi virüsten dolayı evimizde mukabelemizi yapıp evimizde namazımızı kılıp sonra da babam Kur'an okuyor, biz de onu takip ediyoruz.
Bir diğer aile ferdi Arif Hüccetullah ise teravih namazını ve mukabeleyi camide toplu halde yapmanın daha güzel olduğunu ifade ediyor.
Mukabelemizi, teravihimizi evde uyguluyoruz. Evde kılıp evde okuyoruz. Bu sene de Ramazan'ı böyle geçireceğiz.
Evin miniklerinden Gülsüm Sükeyna da Ramazan günlerini güzel değerlendirdiklerini anlatıyor.
Günümüzü çok değerli geçiriyoruz. Namaz kılıyorduk teravihte camiye gidip ama şimdi şu hastalık geldi. O yüzden gidemiyoruz. Ailece gidiyorduk ama şimdi gidemiyoruz hastalık yüzünden. Evde vakit geçiriyoruz, güzel vakitler geçiriyoruz, namaz kılıyoruz.